Iğdır Milletvekili Habip Eksik. Buyurun Sayın Eksik.
Teşekkürler Sayın Başkan. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ben seçim bölgem Iğdır'ın sınırında olan ama hepimizi ilgilendiren, hepimizin yaşamını büyük ölçüde tehlike altına sokan bir konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Sınırımızdaki nükleer tehlike, Metsamor Nükleer Santrali. Gerçekten özellikle Iğdır için, Kars için, Ardahan için büyük bir tehlike barındırıyor. Ama olası bir faciada, olası bir kazada Allah korusun neredeyse Avrupa'ya kadar varacak etki oluşturma ihtimali olan bir santral, bu nükleer santral. O açıdan bütün milletvekili arkadaşlarımızın bu konuda dikkat, dikkatlerini buraya vermelerini ve sorumluluk almalarını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, iktidarın bu konuda sorumluluk almasını e, istiyorum. Bakın, bakın anlatacağım, anlatacağım. Bir sakin ol, bir sakin ol, dinlemeyi öğren, anlatacağım, anlatacağım. Şimdi Metsamor Nükleer Santrali Iğdır'ın hemen dibinde. Kars'la, Ardahan'la sınır. Yine etki alanında eğer olası bir kaza olursa Doğu Bayazıt, Ağrı, hatta Van, e, Erzurum ki ciddi anlamda etkilenebilecek alanlar. Yine Gürcistan etkilenebilir, Azerbaycan'ın Nahçıvan bölgesi ve e, İran'da etkilenebilecek noktalardan bir tanesi. En önemlisi Ermenistan'ın kendi e, ülkesini de ciddi anlamda etkileyebilecek bir bölge. O açıdan halklar için çok ciddi bir risk barındırıyor, çok ciddi bir tehlike barındırıyor. Bakın geçen günlerde Şubat ayında iki tane deprem oldu. Birisi Ermenistan'ın Ararat e, şehri merkezli dört nokta dokuz, birisi de Armavir e, kent merkezli, o da dört nokta yedi ve gerçekten bölge insanının hepsinin yüreğini ağzına getirdi ki bölge ikinci dereceden deprem bölgesi. O açıdan ciddi anlamda sorunlu, sıkıntılı bir bölge. Şimdi şunu özellikle belirteyim. Yani bu nükleer santralin bizim ülkemizin sınırlarının dışında olması bizim ülkemizi yöneten iktidarı sorumluluktan kurtarmıyor. Tam tersi, böyle noktalarda aslında iktidar sorumluluk almalı, girişimlerde bulunmalı. Komşusuyla iyi ilişkiler geliştirmeli, komşu devletlerle bu tür konuları görüşüp sorunları çözmelidir. Bakın Ermenistan'la bir sınır kapımız var Iğdır'da. Alican sınır kapısı yıllardır kapalı. Hiçbir şekilde ne ticaret ne de insani başka ilişkiler geliştirilmiyor. Oysa ki bu ülkeyle ilişkiler geliştirilse, Alican sınır kapısı açılsa, ticaret geliştirilse ve bu Metsamor nükleer santralinin Türkiye'deki insanlar Kürdü, Azeri, Terekemeyi, Türk'ü, yine aynı zamanda Ermenistan'da yaşayan Ezidileri, Ermenileri herkesi etkilediğini, bu noktada onların bu santrali kapatması konusunda girişimlerde bulunması daha doğru olur, daha mantıklı olur. Siz sınır kapılarını kapattığınız zaman onlar nükleer santralleri açıp kullanıp insanlara zehir saçtığı sürece maalesef sorunlar daha da büyüyecektir, daha da sıkıntı olacaktır. O açıdan sorunları atlamadan önce bence insanları dinleyin ve çözüm üretin. İktidar olduğunuzu, iktidarda insanları yönetmekle mükellef olduğunuzu bilin ve ona göre davranın. Yoksa hamasetle H D P söyledi ben hemen ağzını tıkayayım, işte sözünü keseyim diye hareket etmemelisiniz, dinlemelisiniz. Bakın bu nükleer santral bin dokuz yüz yetmiş yedide kurulmuş ve Fukushima ile Çernobil ile aynı tarihte kurulmuş, büyük bir tehlikeyi barındırıyor. Ki Avrupa Konseyi bu noktada şunu söyledi. Dedi ki bu nükleer santral dünyadaki en büyük tehlike. En büyük tehlikelerden bir tanesi dedi ki nitekim Birleşmiş Milletler Atom Enerjisi Ajansı da bu noktada ciddi anlamda uyarılarda bulunuyor ve bu nükleer santralin derhal durdurulmasını talep ediyor. Yine Avrupa Birliği de aynı şekilde. O açıdan önerimizdir. Bu nükleer santralin kapatılması için Ermenistan'la ilişkiler geliştirilmeli. Uluslararası kamuoyunda ilişkiler geliştirilmeli ve e, girişimlerde bulunulmalı. İnsani ilişkiler geliştirilmeli. O açıdan derhal sınırımızın Ermenistan'la ticari ilişkilere açılması için Alican sınır kapısının faaliyete sokulması, ticaretin geliştirilmesi, halklar arasındaki o kavganın, o savaşın, o öfkenin, o kinin bitirilmesi için insani ilişkilerin geliştirilmesini öneriyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.